Mahallenizde belediye çalışanlarını en son ne zaman gördünüz?
E, çarşı, şey, Perşembe günleri pazar kurulduktan sonra temizlik yapıyorlar. Geceleri çok güzel e, su da sıkıyorlar, caddeleri temizliyorlar.
otuz beş yıldır Poyraz Caddesi'nde oturuyorum. Temizlikçi görmedim. Çöpçünün dışında. Bir çöp kamyonu çöpleri alır o kadar. Başka yok.
Genelde görüyorum ya. Genelde yani genelde çalışıyorlar. Ben öyle görüyorum.
Hiç görmedim.
Görüyoruz arkadaşlar ama verilen hizmetten memnun değiliz.
Ben bugün gördüm hani. Zabıta ekiplerini de gördüm. Temizlik elemanlarını da gördüm.
İki gün önce.
Her gün görmüyorum e, ama iki üç günde bir görüyorum.
Vallahi hiçbir belediyede çalışan üst yolda Poyraz Caddesi'nde hiç görmedim. O kadar da ikaz etmemize rağmen hiç öyle bir şey yok.
Her gün sokağımda temizliyorlar sokakları.